Bugün rotamızı Bursa bölgesine çevirdik. Yanımızda Vezir Bey var. Vezir Tekstil firmasının konuğuyuz aynı zamanda. Şimdi firmamızı tanıyacağız ama öncelikle Vezir Bey'i tanıyarak sohbetimize başlayalım. Şimdi önce sizleri tanıyalım, sonra da firmamızın kuruluş aşamasını aktaralım.
Tabii. Ben Vezir Yıldırım, aslen Diyarbakırlıyım. bin dokuz yüz doksan dört yılında Bursa'ya taşındık. Firmamız iki bin dört yılında babam tarafından, Mecit Yıldırım tarafından kuruldu. Ben kendim ikinci kuşak olarak devam etmekteyim.
İşin hem üretim kısmındasınız, aynı zamanda satış kısmı da sizlerde bulunuyor.
Doğrudur.
Burada peki tam olarak hangi faaliyetleri veriyoruz? Hangi ürünlerin satışı var?
Burada e, ürettiğimiz ürünler kordondur. Eşortman bağcığı olarak geçiyor veya ayakkabı bağcığı olarak geçiyor. E, dar dokuma ürünleridir. E, grogrendir, balık sırtıdır, e, dokuma lastiktir. Bu saydığım ürünler hepsi konfeksiyona kullanılacak e, bütün ürünlerin imalatını biz burada gerçekleştiriyoruz.
Toptan olarak mı satışlarımız gerçekleşiyor?
Toptan olarak evet, perakende satışımız yok. Burada daha çok e, hitap ettiğimiz müşteriler üretici olan müşterilerimizdir, firmalarımızdır.
Şimdi e, o kısmı aslında değinmek istiyorum. Üretici kısmındayız, aynı zamanda satış kısmı da var. Bir müşteri size geldikten sonra tam olarak bu süreç nasıl ilerliyor?
Yani müşteri geldikten sonra müşterinin ilk başta bizim için önemli olan müşterinin bizde ne talep ettiğidir. Talep ettikten sonra bunlardan daha sonra istediği ürünü biz detaylı bir şekilde reçetelerini çıkarıyoruz. Boyama kısmından geçiyor. Daha sonra aşağıda kendi makinalarımız var, parkurlarımız var. Az sonra zaten size gösteririz. O makinalardan üretim sağlamaktayız.
Şimdi tabii tekstilde de yani bütün ürünlerde de aslında kalite her zaman bizim birinci ön- önceliğimiz oluyor. Siz işin üretim kısmındasınız. Burada da ham madde tabii ki de çok önemli.
Doğrudur.
Peki bu kullandığınız ürünlerde yani nelere dikkat ediyorsunuz tam olarak ham madde arayışında?
Ham madde arayışında şimdi şöyle, tekstilde e, belirli standartlar var. Bu standartlarda ve onaylı olan firmalarda biz genellikle ürünlerimizi, ham maddelerimizi oradan alırız. Onaylı olan yerlerden e, çalışmaktayız ve ürün yapıyoruz. Bu ürünleri de tekrar onaylı bir şekilde de kendi müşterilerimize de sunmaktayız.
Müşteri memnuniyeti hakkında sizlere nasıl geri dönüşleri oluyor?
Müşteri memnuniyeti hakkında olumlu ve güzel dönüşler bize sağlanmaktadır. Bunun nedeni ise e, öncelik olarak bizim terminlerimiz. Yani bir müşteri bize sipariş geçtiğinde en hızlı ve doğru bir ürünü en hızlı bir şekilde kendilerine sunmaktayız. Bu bizim için çok çok büyük bir artı. Bunun nedenlerinden bir tanesi ise Bursa'da olduğumuzdan dolayıdır. Bursa Tekstil konusunda e, Türkiye'nin kalbidir diyebiliriz. İplik üreticisinden tutun, boyamalardan tutun, boyanelerden tutun veyahut da geri kalan Ar-Ge çalışmaların laboratuvardan tutun. Bunlar hepsi Bursa'da mevcut. Bundan dolayı biz hızlı bir şekilde terminleri sağlıyoruz.
Neden sizleri tercih etmeliler?
Yani rakip aslında biz e, çalıştığımız, aynı piyasada çalıştığımız firmalara aslında biz rekabet gözüyle kendilerine bakmıyoruz.
Hı hı.
Kimseyle de bir rekabet içerisinde de değiliz. Nedeni ise şudur, kendimize güvendiğimizden dolayı, işimizi dört dörtlük doğru yaptığımızdan dolayı, herhangi bugüne kadar bir reklamasyon yemediğimizden dolayı biz kendimize o konularda güveniyoruz. Yani bunun güveninin sebebi ise geçmişte yaşadığımız tecrübelerdir. O tecrübelerin hepsini elde ettiğimizden dolayı kimseyle rekabet içerisinde değiliz.
Sektörde aslında çok uzun zamandan beri olduğunuz için ve hani küçüklükten beri aslında çekirdekten yetişme de diyebiliriz.
Evet.
O yüzden edindiğiniz tecrübeleri bu firmada, bu markada aynı şekilde aktarabiliyorsunuz. Biraz da çalışanlarınıza değinelim. Şimdi tabii biz sizi tanıyoruz, işte babanızı sizlerden duyuyoruz ama tabii ki de burada çalışanlarımızın da çok büyük emeği var.
Evet.
Kaç kişilik bir ekip var?
Bizim burada on altı kişilik bir ekibimiz var. Ee, muhasebe kısmında benim birader var. İşletmenin başında benim oğlum var. Ee, çekirdek kadroda bizler varız. Ee, geri kalan elemanlarımız ise, eleman demeyelim de çalışma arkadaşlarımız ise e, bu çalışma arkadaşlarımızı e, seçmeden önce e, belirli bir çalışma periyodu var. Oradan geçirdikten sonra e, en iyi şekilde istihdam etmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederim tekrar verdiğiniz bilgiler için ve bizleri çok güzel ağırladınız.
Ben teşekkür ederim asıl sizlere.